Belki şu an mutsuz, umutsuz, yorgun ve kırgın olabilirsin. Ama inan bana, şu an nefes alıyor olman bile başlı başına bir mucize aslında. Ve o mucizelerin içinde saklı yeni başlangıçlar, gizli güzellikler ve küçük mucizeler var. Neden yeni bir sabaha uyanmalısın? Çünkü hala bir şansın var. Sevdiğin bir insana sarılmak için, yeni hayallere evet demek için ve en sonunda kendine ben de varım diyebilmen için. Çünkü hala hiçbir şey bitmedi. Belki yavaş gidiyorsun, belki yol uzun ama sen hala ilerliyorsun. Yeni bir güne uyanmak için sebebin neler olabilir? Belki bir fincan kahvenin kokusu, pencerene sızan gün ışığı, hayalini kurduğun meslek ve hedeflerin, İçinde hala çırpınan o küçük çocuk ve belki de kendine hala bir adım yaklaşma arzusu. Her sabah uyandığında kendine şunu hatırlat. Bugün her şeye yeniden başlayabileceğim bir gün. Ne yaşadıysam ardımda, ne hayal ediyorsam önümde. Ve en önemlisi ben hala buradayım. Demek ki hala bir umudum var. Peki senin yeni güne uyanmak için sebeplerin neler? Yorumlara bekliyorum.